Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan bir Bus Simulator videosuyla sizi karşılıyorum. Acaba arabayı boyas. Evet arkadaşlar. Şimdi arabayı boyatmayı düşünüyorum. Hatta şimdi boyatalım direkt. Çünkü ben orijinali daha güzel oluyor. Nerede? M D dokuz. Şimdi özelleştirme diyelim. Boya. Boya bir uygula. Bu ne ya? Bu niye gri? Kirli mi acaba? Şunu uygula. Şunu uygula. Bu niye böyle görünüyor ya? Kirli midir acaba? Neyse biz şunu bir yıkatalım. Sonra bakalım.
Yere bas, yere bas. Canın acıyor. Yere
Ya da şöyle şunu alalım. Yok, bu araba kirli arkadaşlar. Bunu yıkatmamız lazım. Ya da ekranın ışığı düşük. Şimdi arkadaşlar ben burayı keseyim. Ha, böyle görünüyor. Orada niye böyle gösterdi? Her neyse arkadaşlar, ben videoyu kesip direkt sizi ışınlıyorum sefere. Kesemedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağmurdan geberiyor. Otogar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Yağmurdan görünmüyor.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Yani ne dememi bekliyorsunuz? Bir şey demeyeceğim yani. Bir şey demeyeceğim.
Rota oluşturuldu.
Abi hep buhar oldu ya. Buhar. Hep buhay oldu. Hep buhay oldu etraf.
Rota oluşturuldu.
Yağlı kağıt olmasın. Aa, çarptık. Aa, şeyler açık. Babunlar şey açık. Ne ara geçti bütün buhar? Bütün buhar ne ara geçti? Bu arada cam pert olmuş ya. Bu ne biçim cam? Ay çok kasıyor. Çok kasıyor ya. Hep böyle bir kasmak görmedim.
Biraz açalım şunun sesini. Abi tamamen yüz kırk kilometrede gidiyoruz. Ben de şu an yüz yirmi altı kilometrede gidiyorum. Dedi adamın dediğine bak. Bunun bir jet uçağı değil, otobüs olduğunu düşünmüştüm diyor da zaten jet uçağı değil ki. Korkma yani, uçmayacağız. Ay, ileride trafik polisi var.
Sağdan çıkın.
İleride polis trafiği vardı. Artık yok çünkü ben yedim. Şöyle vitesi bire alalım. Heh, evet, bir de o kadar hızlı gidiyoruz ki bir de. Arabanın bir birdeki vitesi bile o kadar hızlı ki. Şaka yapıyorum. Tabii ki de ben basıyorum. Otobüs biraz bir de şey yok ki. Varmış. Ben orta şeritten gideceğim. Ee, gitmeyeceğim. Neyse ki daha sinyal vermişim. Ay. Vay. Haburlu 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 haburlu. Çık çık bombastik çık çık bombastik çık çık bom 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 çık çık bom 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 çık çık bom bom çık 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 bombastik. Abi sıyırdık yani. Fark etmedim.
Bakın. Bu da var ya, her şey her şeyde durduruyor. Nerededir ya bu? Buradaymış. Ay orası değil abim. Az daha yana git. Hemen açalım radyoyu. Arabesk mi açsaydık ya, merak ettim. Arabesk açacağım. Arabesk. Tamam, şimdi bas gaza. Sanırım şu an Mall of İstanbul'un yanından geçiyoruz.
Dön desem tersine dünya döner mi? Dururum aşkıma öyle düşman ki.
Hoppa, ne haber?
Dön diyemem ki.
Ay şey var. Şey var burada. Neydi bunun adı ya? Nakit cash. Ne, neydi bunun adı? Heh, terminal. Terminalde hızlı geçersek ceza kesiyorlar. Otobüste tuvalet. Otobüste tuvalet mi? Mola verelim. Abi ya. Abicim dörtlüleri bana açamazsın. Sen sağda gidiyorsun. O zaman senin yerine ben solda gideyim. Arkadaşlar, sizce böyle durduk yere fren patlamış gibi dörtlüleri mi açsam? Mola vermeyeceğim çünkü çok hızlı gidiyorum.
Ay! Abi çık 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 çık. Çarpma çarp. Çarptım. Ya. Baksanıza kırk kilometre kalmış. Bayağı hızlı gidiyoruz ha. Şimdi bunu da saat dakika desek. Az önce ıslık öttürdüm. İnşallah kamerada böyle rüzgar, böyle videoda rüzgar gibi çıkmıyordur sesi. İnşallah. Altıdan gidiyorum şu an. Vitesi altıya aldım. Nasıl aldım derseniz anahtarlıktan aldım. Vites kolu anahtarlığı var bende. Oradan aldım. Allah! Çok hızlı gidiyorum. Bir al. Bir al, bir al. Bir alacağım. Bir alacağım. Neden gaza basmıyorum? Çünkü hem elimi hem debriyaj'a basarken gaza basarsam araba ne yapacağını şaşırır. Hem de bunu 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 çalışırken bunu çalışırken araba kullanan dedem bana öğretmişti. O yüzden gaza basmıyorum. Gerçi bunda debriyaj yok. Debriyaj mıydı onun ismi neydi? Debriyaj mıydı? Ay, debriyaj, e, drenaj, drenaj, drenaj deliği var ya, onu değiştirmişim. Dren, drenaj, drenaj. Neydi? Neydi? Debriyaj. Debriyaj. Ee, birden altıya alıyorum hemen. Zaten vites altıya kadar var. Bağırmazsan. Bağırma, bağırmaz mısın? Ya bak. Bak ne bacım. Sus. Sus lütfen. Oy ne oluyor ya? İkiye alayım da şeyi vitesi.
Ay şeye bakamadım. Ekrana bakamadım.
Varış noktasına ulaştınız.
Abi dokundurduk diye hemen şey oluyor. Hasar oluyor bu da. Aa, arabayı yıkamayı unuttum. Acaba geri gidip yıkatsam mı? Her neyse ya. Kapatalım şunları. Şunu da kapatayım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Sefer bitti.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün de bitti şeyimiz. Bugün de ee, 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 bugün de şeyimiz bitmiştir arkadaşlar. Videomuz aklıma gelemedi bir türlü. Hadi bu, bugün de videomuz bitmiştir arkadaşlar. Bugünkü videomuz on üç dakika on dokuz yirmi yirmi iki yirmi yirmi dört yirmi beş yirmi altı saat e, her neyse. Bugünkü videomuz on üç dak- on üç buçuk dakika oldu. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.